Bugün Ankara'da kültür ve sanat dolu bir gün yaşanıyor. Başkent müzikten tiyatroya, edebiyattan sahne sanatlarına uzanan yoğun bir gündemle sanatseverleri buluşturuyor. Bugün Ankara'da kültür ve sanat etkinlikleri adeta birbirleriyle yarışıyor. CSO'da Ankara'da bu akşam konserler ve sahne performanslarıyla sanatın ritmi yükseliyor. Ankara'nın sanat merkezi CSO'da Ankara, Sevgililer Günü'ne özel konserlerle ve tiyatro gösterimleriyle bu hafta sanatseverlerin buluşma noktası oluyor. Programda klasik müzikten modern sahne performanslarına kadar geniş içerikler var. CSO Büyük Ankara konseriyle orkestral müzik rüzgarı esecek. Aynı saatlerde pop müzik sahnesinde İyi Değilim Ama Anlatacak Kadar da Kötü Değilim tiyatro oyunu ve Ezginin Günlüğü konseri de Ankara'da seyirciyle buluşacak. Antiyap Festivali ile tiyatro zamanı bugün Antiyap Tiyatro Festivali kapsamında pandomimden yetişkin oyunlarına kadar farklı sahne gösterimleri var. Program çocuklar ve yetişkinler için zengin tiyatro seçenekleri sunuyor. Ankara bu hafta sonu müzik, sahne ve tiyatroyu soluksuz yaşatıyor. Kültürün ritmini kaçırma. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.